Cihazımız J yedi iki bin on beş fabrika ayarları dönüşü Google hesabı istiyor. F R P'sini kıracağız. Google, Google hesabından çıkış yapmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Dediğim gibi bu cihaz sıfırlandı. Devam etmek için önceden bu cihazda senkronize edilen bir Google hesabıyla oturum açın. İleri dediğimiz zaman hesap istediği için açamıyoruz. Geri diyoruz. Orta tuşa birkaç defa basılı tutup
Talkback Ekin. Or Engelli kalan izler için sesli geri bildirim artık mevcut.
Talkback'i etkinleştiriyoruz.
Devre dışı bırakmak için ana ekran tuşuna iki kez basın.
Arkasından yukarıdan aşağı doğru, yani L şeklinde çizme yapıyoruz. Arkasından Talkback ayarlarına giriş yapıyoruz. Tekrardan orta tuşa birkaç defa basılı üst üste tuttuğumuz zaman Talkback devre dışı kalıyor.
Talkback devre dışı.
Arkasından yardım ve geri bildirim tıklama yapıyoruz. Buradan Morse alfabesi kullanımı. Google'la ara dediğimiz zaman istediğiniz güvenlik nedeniyle reddedildi. Yani bu işlemimiz bu şekilde değil de şöyle tekrardan geri diyoruz. Tekrardan başlata tıklayıp şu şekilde Wi-Fi ağına şifreyi göster diyerek arkasından üstüne basılı tutup Google yardımına tıklıyoruz. V N ROM F R P yazıp devam ediyoruz Google üzerinden. En üstteki direkt bunda da hata verdi.
Aynı hatayı burada da verdi. Bastığımız zaman isteğiniz güvenlik nedeniyle reddedildi. Bu demek ki bunu da kabul etmiyor. Arkasından şu şekilde devam edeceğiz. Dosyalarım, dosyalarım, direkt buradan dosyalarıma giriyoruz. Dediğim gibi cihaz hafızasına giriyoruz. Hafıza kartı ya da e, kabloyla bilgisayar üzerinden iki dosya var. İki dosyayı attığımız zaman F R P'sini inşallah kıracağız. Google Account Manager Android altıya göre olanı indiriyoruz. Bir de F R P Bypass'ı indiriyoruz. Hafıza kartımızı cihazımıza takıp devam edeceğiz. Cihaz hafızası şu şekilde, bakalım, görmedi. Tekrardan bakalım. Şu dosyaları tekrardan atıp hafıza kartımıza şu şekilde gördü. Dediğim gibi Android Account Manager altı şu şekilde tıklıyoruz. Ayarlar deyip bilinmeyen kaynaklar, tamam. İlk önce bunu yüklemesini yapacağız. Bitti devi de, dedikten sonra tekrardan F R P'mize F R P bypass, yukarıda telefonumuzun sağ üst köşesinde üç tane tarayıcıdan oturum aç, arkasından tamam diyeceğiz. Burada yapmamız gereken şifresini bildiğimiz bir Gmail hesabı açacağız cihazımıza.
Şu an işlemimiz tamam. Telefonu kapatıp açıp deneyeceğiz. Dediğim gibi Android altı, altı için indirme yapacağız. A P K dosyasını indirip telefon hafızasına da atabilirsiniz. Hafıza kartına da atabilirsiniz. Android altı için Google Account Manager A P K'sını indireceğiz. Arkasından da F R P Bypass yazıp Google'dan F R P Bypass'ı indirip hafıza kartına attım ben. Dediğim gibi siz isterseniz telefonun hafızasına atabilip oradan da girebilirsiniz. İlk önce bunu yüklüyoruz. Arkasından F R P'sini yükleyip şifresini bildiğimiz bir hesap girip onaylıyoruz. Arkasından şu şekilde telefonumuzu yeniden başlatacağız.
Dediğim gibi cihazımız altı sıfır bir J yedi yüz. İşlemimiz bu kadar. Herkese kolay gelsin. Beğendiyseniz beğen butonuna ve abone olmayı unutmayın.